Arkadaşlar şimdi size Yunanistan'ın Samos Adası'nda topladığımız deniz kabuklarını göstereceğim.
Çok güzel arkadaşlar.
Çok güzel hepsi. Önce bunu göstereceğim.
Çok güzel.
Bakın çok güzel. En sevdiğim deniz kabuğu. Bunu bulduğuma çok mutlu olmuştum. Hem de kocaman.
Evet.
Daha sonra size bunu göstereceğim. Yengeç kolu. Bakın böyle.
Oynuyor.
Oynuyor böyle. Yengeçler kabuk değiştiriyor biliyorsunuz. Denizin içinde de büyümüş büyümüş kabuk değiştirirken bu kabuğunu bırakmış. Yeni kabuğuyla başka yere gitmiş. Biz de bunu bulduk, aldık hemen. Daha sonra bu. Bunu da çok seviyorum.
Evet, o deniz kabuğu çok güzel.
Bu da çok güzel. Sonra bunu bulduk. Bu da bu şey bir deniz bitkisi kurumuş. Biz de bunu aldık. Bunları güzel bir şekilde değerlendireceğiz. Böyle bir.
Bak çok güzel bu.
Bunun içinde canlılar yaşıyor. Deniz salyangozu gibi, sümüklü böcek gibi düşünün.
Biz yengeç ayağını ararken böyle kayalığa çıkmıştık. Orada da böyle deniz salyangozu gibi bir şey görmüştüm ben. Ama bunun aynısı değildi. Küçüktü şöyle.
Daha küçüğü değil mi? Evet, küçükleri de oluyor.
Hı.
Bir de böyle bir taş bulduk. Bunu da çok beğendik.
Ben buldum.
Aldık geldik. Çok güzel hepsi değil mi?
Evet.